Aynı hikaye. Fakirlik, sahipsizlik çok kötü bir duygu arkadaşlar. Bakın sahipsizlik insanı çok ciddi şekillendiren çok kötü bir duygu. Hani bunu ancak e, çocukluğunda arkasında ailesinin olmadığını hisseden ve bu şekilde büyüyen, çok sert şartlarda yetişmek zorunda kalan insanlar anlayabilir. Bunun için cemaatçi olmanıza falan gerek yok ya Fethullahçı olmanıza falan da gerek yok bu anlattığımı anlamanız için. Çünkü gittiğiniz çoğu yerde yani hakkınız zaten sürekli bir biçimde yenir. Sürekli bir biçimde. Çünkü insanlar hayvanidir. Yani normal şartlarda hak yemeyecek insanlar bile sizin tırnak içerisinde söylüyorum sahipsiz olduğunuzu gördüğünüz zaman hakkınıza çöker. Çünkü insanlarda böyle bir hayvani duygu var. Veya işte tam tersine bu sefer de şeye muhtaçsın. Karşındakinin merhametine sürekli muhtaçsın. Yani bana kötülük yapmasın. Ve bu normal olan şey bile merhamet ve iyi niyet olarak sunuluyor sana karşı. Yani orada bile borçlu oluyorsun. Sürekli hayata karşı borçluluğun var yani. Doğar doğmaz hayata karşı borçluluğun var. Veya başkalarının yaptığı bir şey o kadar göze batmazken seninki sürekli göze batıyor. Sana karşı kullanılıyor falan. Başkaları on kez on kez başarısız olabiliyor. Problem olmuyor. Senin bir kez bile başarısız olma şansın yok. Yani böyle bir şey de var. Çünkü sen, sen de aa tamam bu zaten böyleydi. Hani bunun şeyleri de böyleydi. Bunun ailesi de falan da böyleydi. Bilmem ne falan. Sen de sürekli kalıyor. Şimdi zaten bu, bu bahsettiğimiz toplumun alt kademesinden gelen insanların yaşadıkları bir hayat. E biz zaten ben anlatıyorum defaatle. Ben bazen benim işte hayat şeyleri anlattığım şeylerin altına yazıyorlar ya. Kesitlerin altına yazıyorlar. Ben işte bu kadar şey yapıyorum falan. Abicim bak. Yani senin için normal karşıladığın şeyler bile başkalarının hayatında olmayabilir. Adam oraya yazıyor mesela. E bu, bu Almanya'da doğdu o yüzden rahattı, ben çok kötü bir. Hani bakıyorsun adamın çocuğun her şeyi var. Tamam mı? Babası okutmuş etmiş. Bir, üniversitesine göndermiş. Her şeyini sağlamış. Yani o şımarıklığı bile yaşamış. Öğren, bak öğrenciliğe şımarıklık diyorum. Dikkat ettiniz mi? Yani onu bile yaşayabilmiş. Her şeyi rahat etmiş. Ama diyor ben çok iyi yaşamıyorum diyor. Şu anda. E yani ben bugün maddi olarak çok iyi bir durumdaysam e bu bana gökten inmedi. Bu şeyle gelmedi yani. Hatta tam tersine. Ama ben bunu milletin gözüne sokmuyorum. Deprem mi oldu? Evet. Küçük bir deprem olmuş Balıkesir'de ama küçük. Artçı diyorlar. Bilmiyorum henüz. Ama şunu söyleyeyim. Yani istediğin kadar anlat. Niye anlatmıyorum diye. Onu da hemen belirteyim. Bu Fethullahçılar konusuna geri dönmeden evvel. Sen istediğin kadar anlat. Birincisi karşındaki seni dinlemeyecek. Her zaman daha kötü olduğunu iddia edecek. Yani sen bu arkadaş çevremde de vardı benim. Anlatıyordu anlatıyordu. Şöyle kötü oğlum diyordum bak hani sabahtan beri kafa siktin şöyle böyle diye. Dedim yok şuyun var, buyun var, şuyun var, buyun var. İşte anası, babası, ailesi, parası var, her şeyin var. E, borcun mu hiçbir şeyin yok. Oğlum ben amına koyayım on üç on dört yaşından beri şey derdi çekiyorum.
Maddi dert çekiyorum yani evin kirasını falan düşünüyorum. Abi ben ben on dört, on beş, on beş yaşında sanırım kirayı ben ödemeye başladım evimde. Ya bu ne demek biliyor musun evin kirasını ödemek? Ben on beş yaşında şeyi düşünüyordum. Ay sonunu düşünüyordum. Paralel olarak çalışıyordum. Adam bana diyor ki amına koyayım. Gelmiş yirmi yirmi beş yaşına, otuz yaşına dayanmış. Halen de ergen çocuk gibi yaşıyor. Bana diyor ki senin işin çok kolay diyor. Abi sen ne biliyorsun benim işim yani? Sen ne biliyorsun benim hayatımı, anladın mı? Ama bunu kendine şey görüyor. Yani herkesi kendinden yola çıkarak iyi sanmak, hep bir daha üste bakıyor. Şunlar daha iyi, bunlar daha iyi. Elbette daha iyi amına koyayım. Her zaman senden daha iyi olanlar olacak. Ama bu demek değil ki sen çok şey yapacaksın, ağlayıp zırlayacaksın diye. Adamın kafası basmıyor ya. Anlatıyorsun, kafası basmıyor adamın. Ne var diyor yani, bu benim hakkım değil mi? Ulan orospu çocuğu, senin hakkında benim değil miydi mesela? O bende yoktu. Ben ağlıyor muyum? Yapacak bir şey yok. Benden de kötü olanlar var. Ben de çok erken yaşta çalışmaya başladım ama iyi bir ortamda çalıştım mesela. Ha çok ağırdı ama iyi bir ortamdı. İnşaatta gidip şeyde çalışmadım. Şimdi inşaatta çalışan da var lan ülkemizde. İnşaatta çalışıyor çocuk on beş yaşında. Düşüyor asansör boşluğuna, ölüyor. İşte tamam, ben de kötü bir şey örnek verdim size demin. Ben de çok erken yaşta çalışmaya başladım. Mecburi bir şekilde, zevkten değil. Zevkten değil. E ama benden kötüsü de var. E ben buna Türkiye'de şahit oldum ilk taşındığım zamanlarda. Bak ben bunu hiç dışarıya dönük hiç isyan şey geliştirmedim. Bir isyan kültürü, bir arabesklik geliştirmedim. O çok kötü bir şey. O çünkü onu yaşarsan, ben çevremde başarısız gördüğüm çoğu insanda bunu gördüm. Sürekli bir isyan ve şey kültürü, arabesk kültürü. Sürekli böyle o negatif enerjiyi de içine taşıdığı için bir şeye girerken bile, bir işe, yani bilirsiniz o tipi. Direkt baştan bu olmaz. Lan orospu çocuğu bir başlayalım daha hani, anladın mı? En nefret ettiğim insan tipidir. Bak varsa direkt siktiri çek. Direkt lan oğlum daha başlamadık bile. Bak hiçbir şey olmuyor sorsana. Hiçbir şey olamaz yani. En küçük şeyi sonra e, derdin ne senin o zaman? Sürekli böyle bir isyan hali. Winnie the Pooh'da şey var ya. Eşek var ya sürekli <laughs> eşeği dinleme, eşek yalancı. Sürekli negatif paso basıyor sana. Hani senin seni de çekiyor böyle aşağı. Sürekli çekiyor aşağı. Ona siktiri çekeceksin. O asla memnun olmayacak. Yapacak bir şey yok. O istiyor ki yani hayat eşit değil, adil değil, hü falan. Değil işte, yapacak bir şey yok. Mesela ben kendi adıma söylerdim. Bir benden iyi olanlar vardı. Daha da iyi olanlar vardı. Bir de Almanlar vardı. Yani o zaten amına koyayım. Artık üçüncü nesilde adamın serveti falan var yani. Herif on sekizine girmiş. Ehliyeti, arabası falan her şey veriliyor. Yani kıyas ediyorsun tabii ki her şeyle. Bakıyorsun ortalama şeylerine, hayatına. Hani sen zaten sen iş- işçi çocuklarından da kötü durumdasın. Arkadaşların işçi çocukları, onlardan da kötü durumdasın. Bir de bunun üst, bir üstü var. Hepsini görüyorsun. Diyorsun ki arkadaş benim de bir şeyler yapmam gerekiyor. O geliyor, tamamıyla iyi olan şeyleri görmüyor hayatındakileri. Sadece negatif kısımları görüyor. Ve bir de artık otuzuna dayanıyor bir vakit sonra, yirmi yirmilerin ortasında halen de seni yargılama cüretinde bulunuyor. Anladın mı? Yani seni yargılıyor gerçekten. E tamam da oğlum hani bu gökten inmedi. Kaldı ki gökten inmiş olsa bile beni yargılayamazsın çünkü ben senin elinde olan hani o kini bana yöneltmene gerek yok.
Şey de değil. Böyle bunlar Marksist falan da değil. Sınıf köylü falan o tipler de değil. Oldukları zaman da boktan Marksist falan oluyorlar yani. Onun bir sikimden anladıkları da olmuyor. Şimdi bak abi ben ilk, ilk Türkiye'ye taşınıyorum. İlk taşındım ettim falan. Biz biz tabii şeyden şehir rahatlığı var biz. Ama biz alttan geliyoruz, anladın mı? Hani biz hani gettodan gelmiyoruz ama yani çok çektik ettik falan, bunu sürekli bunun dinginliği var bizde, öyle söyleyeyim. Bunun rahatlığı var yani. Bir geldin gördün ki abi öyle insanlar var ki ülkede. Hani hakikaten öyle insanlar var ki diyorsun ki ya tamam oğlum benden de sıkıntılı şeyler varmış. Yani bu Afrika seviyesi değil belki ama benden de sıkıntılılar varmış. Ya ben bir şey e, mahallede bir şeyden bir kadına şey duymuştum yani çocuklarından. Ben hem tavuk yapmıştım hem et yapmıştım. Yani hem tavuk aldım hem et aldım. Çok fazla porsiyonlu değil yani iki bin on üç yılı falan olması gerekiyor. Çocuk inanılmaz şaşırdı. Hem diyor tavuk var diyor hem et falan. Ulan dedim hani bir de alt üstü tavuk ve et yani çok şey, porsiyon falan da değil. İnanılmaz çocuk şaşırdı ve hani belki de eti yılda bir kere falan yiyor. O zaman şey diyorsun kendine, tamam hani belki benden daha çok yüksek seviyeler falan da var. Evet belki ben de çok kötü bir şeyden geliyorum, şartlardan geliyorum. İşte hayat mücadelesi falan yaşıyorsun. Ama diğer tarafta abi yılda bir kere et yiyen insanlar da var. Hani tamam bugün bunu biliyoruz ama o dönem benim için kültür şokuydu mesela. Bugün normal. Hani artık ekonomik kriz sebebiyle artık daha da normal. Ama o zaman kültür şokuydu. Gibi yani bir taraftan da şey var artık yani anladın mı? otuzuna dayanmış hala ergencilik peşinde. Hala ergen gibi yaşayan, milleti yargılayan tipler var. Ben çalışıyorum olmuyor. Ne zamandan beri çalışıyorsun? Nerede çalışıyorsun? Ne kadar harcıyorsun? Abi kim sıktı canını? Hiç kimse oğlum, normal muhabbet ediyorum ya. Can sıkıntılı olsam direkt şey yaparım. Böyle sözüm böyle olur. Evet tamam hadi uzatmayın falan. <laughs> Böyle göt gibi bir sesim olur. Sen nereden çıkmıştık biz buraya? Yine konudan konuya girdik anasını satayım. Kral. Yok çok oluyor. Sen adam mesela iyi bir şey anlatıyorsun. Adamın derdi tabii sen yaparsın niye? Hani baba parası dese yok. Öyle bir dünya. Bir imtiyaz arıyor sana karşı. E yok abi imtiyaz yok yani hayat bana bir imtiyaz geçmedi. Tam tersine. Çok kötü şartlar altında başladık. E ne arıyorsun sen şimdi? Veya bir şöyle diyelim hani benim başarılı olduğum şeyleri küçümseyerek yani veya işte normalleştirerek senin eline ne geçecek? Ve ne geçecek senin eline yani?
Anladın mı? Yani ne geçecek eline? Neyi düzeltecek bu? Rutinin yok bir kere oğlum. Bak bu şeyleri geçtim yani. Bu maddi kısmı geçtim. Rutini yok adamın ya. Rutini yok adamın. Hiçbir hobisi şeyi yok. Maddiyattan bahsetmiyorum. Bak hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Hani bir müzik zevki yok. Okuduğu bir kitap yok. İlgilendiği bir konu yok. Merak ettiği bir şey yok. Hayvan gibi yaşıyor it oğlu it. Ve diyor ki yani ne zaman zengin olacağım ki daha da fazla harcayabileyim diye artık. Yani göz hep başka bir yerde, anladın mı? Ya benim öyle bir şeyim de yok. Bir de şeyde çok takıntılarım var. Stat, statü olacak bazı semboller. Statü semboller. Status sembol derler Almanlar. İşte araba falan bunlardan biridir. Giyim kuşam ama o kadar sikimde olmayan şeyler ki. O kadar hani benim gururuma da dokunmaz ki. Olur abi, hayattır bu. Hayattır bu. Yarın nereden bileceksiniz oğlum? Nereden bileceksiniz? Başınıza bir iş gelecek, belki beş parası kalacaksınız. Altınızdaki araba gidecek. Kaldığınız ev gidecek. Hiç olmaz dediğiniz şartlarda beni o kadar iplemez. Hani tabii Allah göstermesin ama beni o kadar iplemez. O böyle işim böyleymiş derim. Ne yapalım abi yani olduğumuz yerden devam. Ben daha kötü şartlarda da yaşadım oğlum ya. Biz üç kardeşlik, üçümüz de aynı odada yaşardık. Yani hem de kaç yaşına kadar. <laughs> Benim için şey değil ki bu kadar. Bir şekilde devam edeceksin. Hatta as- askere gidenler bilirler. Sıcak nöbet şeyi vardır ya, yatak <laughs> değiş- değiştirir. Bizde de öyleydi amına koyayım. Biri gelir şey vardı. Ama sen işte şeye taktıysan, sen şeye taktıysan bu tarz statü şeylerini, böyle bir takıntın varsa ömrün boyunca bunu kovalamak da geçecek. Başardıktan sonra da bir sikine yaramayacak. Yani aldıktan sonra da göreceksin ki senden büyükleri de var. O, o duygu da olacak bu arada. O duygu da olacak. Mesela çünkü bak biz de şey değiliz, peygamber değiliz değil mi? Yani bizim de böyle tabii şeyler var. Ulan üf, ne araba amına koyayım ya. Şu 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 saati de alsak fena olmaz falan. Tabii bunlara tapmıyoruz, böyle materyalist şey de değiliz ama hani gurur okşanmıyor da değil. Böyle ya, affedersiniz taşaklarımız gıdıklanmıyor da değil. Şöyle güzel bir şey, yeni bir X altı falan aldığımız zaman, bir Bentley bir Rolls Royce gördüğümüz zaman, değil mi? Ama çok erken şeyi gördüm. Ben bir kere daha anlatmıştım size bunu hikayeyi. Bir yemeğe götürmüşlerdi beni. Ben, biz işte böyle hani Rolex'leri falan inanılmaz saat sanıyoruz. Rolex'ler anladınız mı? Rolex'ler falan böyle. Rolex aşağı, Rolex yukarı. Bunda biraz e, Almancıların rap kültürünün parçası da var. Popüler kültürün. Rolex aşağı Rolex. Adam bir Patek çıkardı amına koyayım. Yani fiyatını falan öğrenince şey diyorsun.
Yani o Rolex şey oluyor. Cem Yılmaz'ın anlattığı şey var ya, yıldız böyle püf yaptı şey düştü diye. <laughs> Ha, bir anlamı yok artık. Çünkü hani ha on bin ha iki yüz bin. Oradaki artık o açılan e, gap var ya, aralık var ya, onun bir anlamı kalmıyor senin için. Çünkü maksimum insan için nedir abi? Kira derdin olmasın. Hani ay sonu düşünmek artık, kiranın olayın hallolsun. İstediğini yiyebil. Yani yiyebil derken bugün canım şunu çekti deyip yiyebilmek bu. Ha bir de olursa şey e, işte ihtiyaçlarını, kozmetik şunu bunu karşılayacak şekilde para üstüne de işte belki kenara beş on tane atarsan bu böyle aşırı zenginlik değil bu. İnsan hakkı yani şey piramidi var ya, ihtiyaç piramidi var ya. Yani bunları sağladığın zaman bir noktadan sonra artık servet biriktirme işine falan gidiyor. Tatil de yok. Ben hiç tatil yapmadığım için Neslihan'cığım bilmiyorum onu. E şimdi bu, bu noktadan sonra zengin sayılmaya başlıyorsun, iyi kazanmaya falan başlıyorsun. O noktadan sonra sen aylık artık on bin mi kazandın, yüz bin mi kazandın, arada çok fark olmuyor. Yani evin beş yüz metrekare mi, beş bin metrekare mi o, o kısmı çok farklı olmuyor. En son tatil. Ben tatil hiç yapmadım. Bunu diyor millet inanmıyor da ben hiç tatil yapmadım hayatımda. Yok, ben hiç tatil yapmadım. Karadeniz'e abi köye gidiyorum da yani köye tatil diye sayıyoruz bilmiyorum. Babaannemin anneannemin yanına gidiyorum köye. E birkaç hafta. Hani tatil dediğiniz oysa, Trabzon'da köye gitmek <laughs> dediğiniz tatilse babaannemlerin yanına gitmek. Bir el öpmek, bayramda mezar. Bunları tatil diyorsanız hiç okey, tamam. Sayılır sayılır. Aa, aynen aynen orospu çocuğu sen gideceksin şeyde beachlerde, Alaçatı'larda tatil yapacaksın. Ben Trabzon'da babaannemin köyüne gittim diye benimki tatil sayacak öyle mi göt veren? Göte bak, sayılır sayılır diyor. Aynen sayılır. Tabii tabii. Ha, beach de güzel. Yok, ben seviyorum canım Trabzon'u. Yani seçeneğim olsa yine giderim. Her sene de giderim yani şeye, Kadırgası falan. İşin esprisindeyim daha çok. Tatil yapmak için abi tatil yapma meselesi şey değil. Fiziksel bir şey değil. Hani maddi olarak gidersin de benim kafa hep şeyde kalacak. İşimde gücümde kalacak. Yani o, o zehir zembelik bir şey olacak. Belki de o yüzden gitmiyorumdur. Bilmiyorum, hiç düşünmedim onun üstüne. Bir telefonum olduğu için yanında sürekli e-maillere bakacağım. Birincisi. E, Sürekli bir şekilde haber alacağım. Sürekli bir şekilde arayacağım, soracağım. E, hal böyle olduktan sonra e sen tatile gitsen ne gitmesen ne?
Hallolma. Bir de işler hiç bitmiyor. Şunu da halledeyim, bunu da halledeyim. Bir iş daha çıkıyor. Şunu da halledeyim, bunu da hiç bitmiyor yani. Ömrümüzün sonuna kadar öyle gidecek yani belli. Şeyi anlıyorsun bir yaştan sonra artık. Eskilerin dediği. Hani koştura koştura ömür bitti falan diyorlar ya, onu anlıyorsun bir zaman sonra, hakikaten öyle oluyor. Bir şu bir bu falan derken bitiyor mesela. Abi işte bir güvenebileceğin kimse yok mu? Oğlum o şey olmuyor. Bir noktadan sonra artık böyle bir sende iş konusunda bir narsistlik falan oluyorsa sürekli senin elinden geçmesi lazım. Her şeye bakman lazım. Güvenip bırakamıyorsun yani. O kalıyor senin içinde. Abi sağlık ya en büyük zenginlik. Katılıyorum. E nasıl dinleniyorsun abi? Evimde. Nereden çıktı oğlum bu konu? Konuyu fazla dağıttık da. Ha şey çete yazan e, Lex Hoca'dan çıktı bu konu. Garibanın çocuklarına özellikle yüklenme. Bunlara karşı bir borç, borçluk sağlamak. Yani borçlu görüyorsun senin. En normal şey için bu arada. Ha. En normal şey için. Bak oğlum yedirdik içirdik seni. Giyindirdik. Yatacak yer verdik sana. İşte okula gittin. Yani eğitim hakkı, barınma hakkı, bunun gibi şeylerden bahsediyoruz. Eğitim hakkı, barınma hakkı, bunları sana borç yükü olarak veriyor. Ondan sonra kendisine bağlıyor ve yıllar yılı sürüyor bu. Yani çocukluktan beri sürüyor. Köleleştiriyor seni. Ve bir mürit, bir köle yetiştiriyor. Yani militan yetiştiriyor kendine.